Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dükkandaki teklifleri inceleyeceğiz ve güzel bir kostüm alacağım. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir de Supercell Store'dan herkes hesabını bağlayıp ücretsiz 8 elmas veriyor. Videoya bununla başlayalım. Ücretsiz 8 elmasımızı da aldık. Hiç yoktan iyidir, en azından bedava elmas siz de gidip alabilirsiniz. Bir de en sonki yaptığım short videosunda da zaten şu yeni ay yılı özel ödülleri falan topladım. Bir short videosu yaptım. Bir Chaos Drop, bir de sevgi kutusu vermişti. Oradan da bakabilirsiniz short videosuna. Her neyse. Şöyle bir kostümleri inceleyelim. Ay Lotus'u Willow adında bir kostüm gelmiş. Şöyle zincirli bir teklifle halinde gelmiş. Şöyle bu kostümü de bir deneyelim. Almam zaten. Deneyelim. Eğitim alanına girelim. Yeni ay yılı özel kostümler gelmiş. Yani Lunar Year, New Year adında. Evet, bir kostüm deneyelim. Atışı böyle, yani Lotus çiçeği atıyor sanırım. Aynen öyle. Tamam, kostümü denedik. Başka neler varmış bir bakalım. Diğer kostümleri de inceleyelim sizlerle birlikte. Şöyle zaten bir haftalık böyle ödül zinciri ücretsiz bize geldi. En sonda da efsanevi veriyormuş. Bayağı iyi. Her gün oyuna girip sizler de bu ücretsiz ödülleri alabilirsiniz. Supercell her sene böyle ücretsiz ödüller getiriyor zaten. 300 taş 220 lira, 888 elmas 820 lira. Teklifler de hepsi böyle 8 ile alakalı teklifler gelmiş. Herhalde yeni ay yılı 8. yılından mı girmiş? Ne öyle bir şey anlamadım. LNY yazıyor, yani Lunar New Year yani. Böyle gördüğünüz gibi teklifler satıyorlar. Bu kostümler zaten önceden vardı. Şöyle karanlık kumlar kostümlerini de indirime getirmişler. Şöyle Sultan Kar 59 taşa inmiş. Hırsız Edgar 139 taşa inmiş. Bunu almayacağım çünkü bu gizemli kostüm. Onun yerine bugün ne alacağım? Çöl akrebi Chuck alacağım arkadaşlar. 300 taştan 119'a inmiş. Baya, baya iyi yani. Elması olanlar bence kaçırmasın. Çok güzel bir kostüm. Hem de nadir bir kostüm. 300 elmas vermek yerine 119 elması alacağız. Yani bayağı iyi olacak. Böyle ayrıyetten geçen sene gelen kostümler de var. Mesela Uzaylı Eve. Uzay Boğası Bull var, 74 elmasa gelmiş.
Pilot Colette var. Elmasım olsa onu da alabilirdim ama yok. Koşucu Nita var, 59 taşa gelmiş. Bir de Yılan Edgar iki tane teklifi gelmiş. Bir paralı bir de elmasla gelmiş. 90 liraya, bir de 104 elmasa gelmiş. Bir de diğer nadir kostüm de Wukong Mico. Bu da fazla kimsede yok. Elmasınız varsa bence bunu da kaçırmayın. Baya güzel bir kostüm. Çoğu kişi acımasız Fang. Bir de nerede o kostüm? Şu yeşim ajan koltuğu alıyor. Bunlar da güzel kostümler. İhtiyacınız olan şeyleri alabilirsiniz. Yani güzel kostümler bunlar. Her sene geliyor. Taşım olsaydı ben bunu alırdım. Maalesef bunu da seneye alırız inşallah. Evet, bu kadar teklifler böyle yani. Şimdi lafı fazla uzatmadan sizlerle birlikte o efsanevi kostümü alalım. Neredesin? Evet. Çöl akrebi Chuck. Evet, basıyorum arkadaşlar. 119 elmas verdim gitti. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Chuck'ın açık ara en güzel kostümü zaten bu. Şimdi seç diyelim. Böyle kozmetikleri de geldi. Evet, baya güzel bir kostüm. Bakalım kaç elmasımız kaldı. 19 elmasımız kaldı. Sağlık olsun. Bu arada 83.666'da altınımız var. Bayağı iyi. Şimdi Chuck'a gidelim. Nerede Chuck? Evet, Chuck'ı buldum arkadaşlar. Burada. Şöyle bir seçelim. Ekranda görüntüsüne bakalım. Bayağı güzel duruyormuş bu arada. Evet, Chuck'ın bir kostümlerine de bakalım. Bu normal hali. Kızıl Chuck. Bu 29 taşlık. Bir elektrik Chuck da var. Bu 150 taşlık kostüm.
Scorpion
Bu da 300 taşlık kostüm. En güzeli bu zaten. Bunu profilimize de katalım bu arada. Chuck'ı seçelim bir. Nerede Chuck? Evet. Profilde güzel durur. Şöyle bir rozetimizi de değiştirelim. Chuck yapalım. En azından aldığımız belli olsun. Nerede? Chuck'ı bulalım. Chuck'ın rozeti nerede bir bulalım. Geçtik sanırım. Aynen, yukarıda kalmış. Burada. Hangisini seçelim? Bu nasıl? Bakalım. Like atan var. Kalpli var. Kalpli olanı olabilir yani. Evet. Şöyle profil simgesini de değiştirelim. Onu da Chuck yapalım. Geçtik. Gördüm onu. Evet. Şu kuyruktu.
Böyle yani güzel bir profil yaptık. Şöyle Chuck'ın bir seviyesini arttırmak istiyorum. 11 seviye yapalım. Şimdi bu karakteri oynayacağım ben. Yıldız gücü falan almayacağım ben. Star hediyelerinden çıkmasını istiyorum. Altın vermek istemiyorum buna. Aksesuar alabiliriz. Hangisini alalım? Bir sonraki saldırısında duvarların içinden geçer. Mantıklı, bunu alalım. Yıldız güçlerini almayacağım. Star hediyesinden falan çıkar. Hasar alalım. Bir de kalkan mı alalım yoksa sağlık mı alalım? Kalkan alalım. Evet. Nerede? Bunu da seçelim. Evet, güzel oldu. Hiper şarj ve yıldız güçlerini de star hediyelerinden çıkmasını bekleyeceğim. Şöyle seç diyelim. Şöyle 11 seviye bir çakımız var artık. Şöyle seviye yapalım. Gördüğünüz gibi 11 seviye çakımız var. Bunu da en düşük bir 500 kupa getiririm diye düşünüyorum. Şöyle günlük zaferleri de sizlerle birlikte oynayacağız. Ayrıyeten de şu imkansız 4'e gelip şu kutuyu da açmayı istiyorum. Mega kalbi kırık Rico'yu boss'unu bitirmek istiyorum. Bakalım bitirebilecek miyiz? Ondan önce bir Chuck karakterini bir deneyelim sizlerle birlikte. Tek hesaplaşmada. Hadi bakalım, ilk maçımıza girdik. Evet, çöl akrebi Chuck. Rakiplere bakalım çakabilecek miyiz? Vallahi harita Chuck'a uygun değil ama yine de deneyeceğiz kostümü. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz sanki. Öyle görünüyor. Şu Dynamite'ı bir alabilsek. Abicim rakipler kaşınıyor ya.
Mi fanno male le pinze.
Evet, Dynamite'ı aldık.
Prossima fermata, ospedale.
Ah be. Elmas kapmaca olabilir. Tek hesaplaşma zaten Chuck'a göre bir harita değil. Şöyle elmas kapmacala bir kostümü bakalım güzel bir şekilde deneyebilecek miyiz? Evet, karşıda yani güçlü rakipler yok yani. Güçlü karakterler yok. Bakalım Chuck ile bir galibiyet alabilecek miyiz? Şöyle şunu atalım, şuraya atalım. Hadi gazı alalım. Gazı alamadık ya. Şunu nereye atalım? Şuraya atalım.
Şu kremler yüzünden hep kaybediyoruz. Heh, güzel. Tamam, bunların rozetlerini değiştirmeyi unuttum ya. Şu rozetleri de bu maçtan sonra değiştirelim. Bunu mesela şuraya atalım. Nereye? Ha, buraya atalım. İyidir. Evet, güzel. Kostüm bayağı güzel. Elmasınız varsa sizler de alabilirsiniz. Bayağı güzel bir kostüm. Şöyle girişinde de böyle aynı akrep tarzında giriyor. Lan ne oldu öyle? Güzel. Artı elmasları almayı başardı. Bakalım bakalım. Oo, mükemmel. Evet. Güzel bir şekilde güzel bir galibiyet aldık arkadaşlar. Evet. Şöyle rozetlerimizi de değiştireceğiz. Bakalım ilk ödülümüzden ne gelecek? Görelim. Evet. Melek hediyesi çöp çıktı. Şöyle bir rozetleri değiştirmek istiyorum.
Quicker than quicksand.
O kadar kostümü aldık, bari rozetlerini de değiştirelim. Bakalım ne varmış. Baya güzel, bunu alalım.
Time to let off some steam.
Bu olmaz. Bu da değil.
Re del... Eccomi, lo scorpione.
Bu da güzel. Bu da elektrik çakma rozeti olsun. Burada da şunu alalım. Güzel oldu. Evet. Böyle iyi oldu. Şimdi ne yapalım sizlerle birlikte? Bir elde savaş topu mu girelim? Ne girelim? Sıcak bölge girelim. Sıcak bölge de iyidir. Evet. Bir elde sıcak bölgeye girelim. Evet. Maçımız başlıyor arkadaşlar. Karşıda Frank var, Griff var, Spike var. Bakalım bizim takım daha dehşet vahşet görünüyor. Bakalım inşallah alacağız. Şöyle güzel bir yerlere katarsak güzel olur. Evet. Frank'i alabildik. Şunu da şuraya mı atalım? Bunu da şuraya atalım. Güzel olur. Ah be. Neyse, en azından öndeyiz. Bir bakalım.
Sono il sultano delle sabbie.
Rozeti de deneyelim. Rozeti de güzelmiş. Of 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 of. Üçüncü şeyini de atalım. Güzel olacak. Şu üçüncü ultiyi de atalım. Adamların içinden geçeceğimize göre. Bir ultimiz de dolsun. Abicim buna niye bu kadar hasar veriyor ya? Kaybedeceğiz maçı ya.
Meet my friend with a deadly hand.
Güzel hasar verdik ama kaybettik ya. Neyse, sağlık olsun. Ama güzel maçtı. Evet. Tekrar oynayalım. Bakalım bu sefer inşallah kazanırız. Bir el daha oynayalım. Evet. İkinci maçımıza da girdik. Sıcak bölgeyle. Chuck ile.
Watch this tail or get ready.
Bu sefer ciddi oynayacağız.
Enter Sandman.
Maçı garanti almak için. Az önce daldık gittik. Maçı kaybettik. Şöyle şunu şuraya atalım.
Quicker
Aa, adamlar niye böyle oynuyorlar ya?
Quicker than quicksand. Prossima fermata, ospedale! Ah, mi fanno male le
Yok. Kaybedeceğiz sanki ya. Ah lan. Yok abicim, yine kaybettik.
Sono il sultano delle sabbie! I am Ina Finch!
Abicim bu karakter yok. Burada da gitmez. Bu haritada da gitmez. En iyisi soygun abicim. Soygun haritası olmazsa yok. Kaybediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Prossima fermata, ospedale!
Bitti maç abicim. En iyisi soygun. Soygun olmazsa diğer haritalarda zor gider bu karakter. Ne denememiz kaldı? Şöyle bir ödül avı da gireceğim. Bakalım bunu inşallah kazanırız bari. Bu karakteri fazla oynamadığım için yani bu karakterde biraz acemiyiz. Hadi bakalım, maçımız başlıyor. Karşıdakiler yani fazla sıkıntı çıkaracak karakterler değil.
I've got Enter Sandman.
İnşallah kazanırız bu maçımızı. Evet. Bunları atalım. Şunu da şuraya atalım. Evet. Onu da oraya atalım. Güzel oldu. Böyle hop. Güzel oldu. Evet, yo, bu maçımız da güzel galibiyet geliyor inşallah.
Del caos.
Haydi bakalım.
Güzel, adamların içinden geçtik. Evet, güzel bir galibiyet aldık. Şöyle ikinci ödülümüzü de açalım. Epic destansı geldi ve Ziggy'nin rozeti geldi. Evet. Şu ödülümüzü de toplayalım. 1000 altın. Güzel. 75.000 altınımız oldu. Şöyle güç puanımız ne kadar kalmış ona da bir bakayım. 50.000 güç puanımız da var. Bayağı iyi. Şimdi ben şu boss'un maçlarını oynayacağım. Hepsini göstermeyeceğim size. Sadece ödül kısımlarını göstereceğim. Neyle gireceğim? Tabii ki de Rico'yla. Rico efsane bir hasar veriyor bu arada. Evet, ilk galibiyetimi aldım arkadaşlar. Şöyle bakalım ilk ödülden ne çıkacak. Şu normal günlük hediye zaten. Bunu saymıyoruz. 50 mücevher. Evet. Star hediyesi geldi. Ender oldu. Evet. Güzel bir galibiyet daha aldım arkadaşlar. Şöyle bakalım ikinci ödülden ne çıkacak. Normal Star hediyesi destansı oldu. Evet. Ödülümüz de yine destansı oldu. Her neyse. Evet. Muhteşem bir galibiyet daha aldım arkadaşlar. Rico bu boss'ta müthiş bir iş yapıyor bu arada. Sizler de bu bossları Rico'yla kolayca geçebilirsiniz bu arada. Evet, melek hediyesi ne çıktı bakalım. Evet. İşte ben de bunu diyordum. Chuck'ın yıldız gücünü çıkarabildik. Bayağı iyi oldu. Bu yüzden ben 2000 altın verip almadım. Şöyle bir yıldız gücüne bakalım Chuck'ın. Neredesin Chuck? Evet. Güzel oldu. Diğer yıldız gücünü ve hiper şarjını da Star hediyelerden çıkarmayı deneyeceğim. Çıkardım büyük ihtimalle. Evet. Tekrardan bir yeni maçıma girdim. Abicim boss'un içinden geçtik ya. Vallahi de. 15 yük yaparak yani boss'u 10 saniyede bitirdik yani ya. Evet. Şöyle bakalım kaos hediyesine ne çıkacak. Süper Ender. Abicim. Efsanevi falan olsana ya. Gizemli ya da efsanevi. Super Rare oluyor. Evet. Her neyse. Şu günlük hediyeler bitti. Şöyle bir kostümü tekrar değiştirelim. Her seferinde farklı bir kostümle oynuyorum. Bunda da Hükümdar Rico'yu alalım. Bakalım kaç tane maç kaldı? 2 maç kalmış arkadaşlar.
Evet, Spike boss'u içinden geçti. Güzel bir galibiyet daha geldi arkadaşlar. Şöyle rakibe tebrikler diyelim. Bakalım bu sefer ne gelecek? Evet, Kaos hediyesi geldi. Süper Ender. Abicim Süper Ender'den başka bir şey vermiyor ki. Her neyse, 100 altınımızı aldık. Ve son maçımıza gireceğiz. Bu maçı da sizlerle birlikte izleyelim en azından. Burayı kesmeyeceğim. Şöyle mücevher hükümdarı koy aldım. Dynamike bakalım ne yapacak. Pek de uygun değil bu için. Yine de adam Dynamike almış. Her neyse. Şöylece güç küplerini ona bırakıyorum. Çünkü üstteki güç küplerini hepsini benim almam lazım. Şöyle bir hiperim gelsin. Evet. Güzel. Ölmezsek iyidir burada. Şöyle bir hiperimi kullanayım. Gördüğünüz gibi Rico'yla tek seferde bu üstteki güç küplerini hepsini alabiliyorsunuz. 12 tane güç küpü geldi bize. 3 tane Dynamite'dan alsaydık 15 olurdu ama 12 tane değildi. Siz de Rico alıp üstteki 12 yükü alırsanız eğer böyle kolayca boss'u içinden geçebilirsiniz. Böyle benim yaptığım gibi. Evet, boss'un içinden geçiyoruz arkadaşlar. Gördünüz, 10 saniyede boss'u bitirdik yani. Evet. Bayağı iyi oldu. Evet, şimdi son ödülümüzü de açalım. Sevgi kutusunu. İnşallah bir kostüm çıkar diyelim. Haydi bismillah. Evet. 7 yazdı arkadaşlar. Çok şükür bir kostüm çıkardık. Hadi bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım kaçta parlayacak? 4'te parladı arkadaşlar. Hadi bakalım ne çıkıyor. Evet. Piper'ın kostümü çıktı. Aşk meleği Piper. Şimdi seç diyelim. Evet. Piper'ın kostümünü çıkarmış olduk. 66 da kredi çıktı. Fena değil, en azından güzel. Videomuzu kostüm çıkararak bitirdik. Bayağı iyi oldu. Ve yeni çıkarmış olduğumuz Aşk Meleği Piper var bizde. Şunu değiştirelim. Rozeti alalım. Evet. Bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Sizler de bu çöl akrebi Chuck kostümüne 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.